أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون صدق الله العظيم Okuduğum ayetler Enbiya Suresinden 14, 15, 16, 17 ve 18. ayetler. O kadar ayetler. ki اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا Onlar Allah bazı kullarından bahsetti. Bunlar oturarak da olsa, Kıyamda da olsa Cenab-ı Hakk'ı tefekkür et, Cenab-ı Hakk'ı anan وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي Ve göklerin ve yerin, yerin yaratılışını tefekkür eden kimseler. Bunların vardı sonuç şu, dediler ki رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا Rabbimiz sen bunu batıl yaratmamışsın. Biz gökleri, yeri düşündük, tefekkür ettik. Gördüğümüz şu ki bu öylesine rastgele, anlamsız, sonuçsuz, dürülünce, kapanınca hiçbir şey olmayacak, her şey bitecek. Bunu nasıl varsaydınız? Bu mümkün değil, böyle bir şey değil. Bunu sen batıl yaratmamışsın ya Rabbi. رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا Bunun çok sahici, çok gerçekçi, çok ciddi bir sonucu olacak. İyiler açısından da kötüler açısından da ''Ya Rabbi sen bizi kötü bir akibetten koru hemen'' dediler. Bunu kestirir kestirmez hayatın kuruluşundaki bu ciddiyeti görüp sonucunun da ne denli ciddi olacağını değerlendirir değerlendirmez Rabbena ma halakta hada batila der demez. Rabbimiz bunu boş yere yaratmamışsın der demez. Dediler ki Subhaneke fakina azabannar. Rabbimiz sen aşkın ve yücesin. Bizi azabın yakıcılığından koru. Rabbena faqina subhanaka faqina azabannar. Bu hayatı okuduğumuz gökleri, yeri içinde bulunduğumuz ortamı hak üzere yaratıldığını gördüğümüz akleden insanın bakış açısı. Akletmeyen ne diyor? Ya böyle bir varlık muazzam sistemli olmasına rağmen e zamanla diyor rastlaya rastlaya sistemler kurulur. Bu cünundur. O zaman bırakalım sistemler kurulsun, yaslananım ardınıza ne diye tasarım yapıyoruz, ne diye plan yapıyoruz, ne diye uğraşıyoruz de dinliyoruz. Böylece var eden kudretin ilim ve iradesini hem gökleri hem yeri yaratmışken hem hayatı yaratmışken göz ardı eden cununun daniskası. Bu bir örnek. Bu böyle bir kol alıp başını gitmiş. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın ilim ve iradesine hayatta, canlılıkta tanık olmamak için olayı rastlantısal değerlendirmek istiyor. Olabileceğinin en kötüsü. Bir başkası var edici kudret var ama Ondan bu varlık böyle fıçkırmış, taşmış çıkmış. Onun istemiyle de olmamış, olmuş olmayabilir. Öyle bir ondan sudur etmiş, ortaya çıkmış. Dolayısıyla mevcut varlığımız da gökler ve yerde anlamlı değil. Öyle esans varlıktan bir böyle bir taştık, çıktık ortaya. Sonra köpük gibi dağılıp gideceğiz, bunun bir sonucu olmayacak diyen bir öncekiyle başlangıç noktası itibariyle ve mekanik olarak farklı olsa da neticesi aynı yere çıkan dolayısıyla onlara göre de hayat sorunsuz bir alan dönmeyeceğiz ait olduğumuz kudrete hesap vermeyeceğiz hayatımıza dair ona karşı böyle bakıyorlar ama akleden kimseler Cenab-ı Hak dedi ki tefekkür ederlerse Gözlem yaparlarsa biz onları böyle bir potansiyelde yarattık. Aklederlerse iyilerle kötüleri eşit bir sonda aynılaştırmayacağımızı bilirler. Bu hiç varsayılamayacak bir şey. O yüzden dedi ki en hasibellezine ictarahu sayyat en naj'alhum kellezine amenu ve salihat. yoksa bu kötülük yapanlar biz onları iyilik, iman edip salih amel yapanlarla bir mi tutacağımızı zannettiler. Se <laughs> yahkumun ne kötü bir hüküm. Bu onların bunu varsayamayacağını gösteriyor. Benzer ayet: E fehasibtum enna ma halaknakum Yoksa siz biz sizi abes olsun diye mi yarattık sandınız? Bu sanamayacağımızı gösteriyor. Böyle bir şey hiç sanamadık. Sadece üstüne yattık. Akletmekten uzak durup verilerden, gerçeklerden, bulgulardan uzaklaşıp hayale kendimizi adadık. Bir baloncuğun içerisinde kalmaya çalıştık. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاتِ dunya. <الدُّنْيَة> Dünya hayatının zahirini sadece ilim alanı olarak sınırladık. وَهُمْ عَنِ الْاَخِرَةِ غَافِلُونَ Ahirete dair her türlü ilmi gerçekliği yasakladık. Ve halakallahu semawati vel arda bil hak. Halbuki Allah gökleri ve yeri hak üzere yarattı. Ve le tujza kullu nefsin ma kasabat. Ve her kişi kazandığının karşılığını bulsun diye yarattı. Ve halakallahu semawati vel arda bil hak. Allah gökleri ve yeri hak üzere yarattı. وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ Ve her kişi karşılığını alsın kazandıklarının. Dolayısıyla burada kazanımlarımız var, irademiz var. Bizim için kurulu bu sahnede irademizi yaşıyoruz. Bize açılmış bir alan var. Bambaşka çok özgün varlıklarız ve bu alanda her türlü sermayeyi kullanıp tüketiyoruz iyi doğruyu akledip yanlışı kötüyü değerlendirebiliyoruz. Bütün boyutlarıyla bize açılmış bir sahnede iradeyi yaşadığımız o kadar açık, o kadar belirgin ki ve bu varlığımızın, ortamın varlığının da ne rastlantısal ne de sahip ve sahipsiz ve değersiz olmadığı muazzam bir ilim ve iradeyle özen ve itina ile oluşturduğu o kadar açık ki biz burayı öylesine varsayamayız. Cenab-ı Hak o yüzden dedi ki tam onları böyle yakalamışken, azabın ortasına çekmişken, böyle muazzam kötü bir sonuç ile yüzleştirmişken. E ne oldu? Biz göğü yeri boşuna mı yarattık? Bunun için yarattık. Ne sandınız burayı bir oyun alanı, biz de sizle eğleniyoruz, akşam olacak, oyun bitecek. Gün boyu çocukların eğlencesinden geriye hiçbir şey kalmayacak. Kumdan yaptıkları, şekillendirdikleri bir şeyler rüzgar onu dağıtacak. Sabaha geldiklerinde yeni bir oyun alanı, yine aynı kumlar yeniden oynayacaklar. Yine akşamına oyunlarından yana hiçbir sorumluluk kalmayacak. Böyle mi sandınız? Biz böyle yaratmadık. Biz çok esaslı bir sebep üzere yarattık. ''Bize hayatın sorumluluğunu, bize karşı yaşamak durumunda olduğunuz bir süreçte yarattık, şu anda da sonuçla karşılaştınız.'' Biz çok ciddiyiz. Cenab-ı Hak ciddiyetini ifade etmek için öyle bir ifade kullanıyor ki, biz kulların dönüp tekrar tekrar okuyası var ve bu Kur'an'da başka bir yerde daha var. Cenab-ı Hak dedi ki, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْاَرْضَ ve ma beynehuma la'ibin. Biz göğü yeri ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. Biz çok ciddiiz demek. Biz çok ciddiiz demek. Cenab-ı Hak başka bir ayet dedi ki: "Ve ma halaknas semawati vel arda ve ma beynehuma la'ibin." Lo aradna ve ma beynehuma la'ibin لو اردنا ان نتخذ لهوا yine buradaki ayete döndüm. ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما الا بالحق ولكن اكثرهم لا يعلمون Biz o ikisini gökleri ve yeri başka bir sebeple değil ancak hak üzere yarattık. Fakat onların çoğu ilim yapmıyorlar ilim yapmaya yanaşmadıkları için bu apaçık gerçeklikten özellikle uzak durmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da hayatı abes, hayatı sonuçsuz, esasen ve ciddi, kalıcı, köklü bir sonucu olmayacak. Dolayısıyla ne yaparsan yap, ne yaparsan yanına ker kalacak gibi görüyorlar. Bu anlayış ile akleden kimselerin sürekli mücadele ettiği bir hayat içerisindeyiz. Hayatı sorumsuz, üç günlük dünya, vuralım, eğlenelim, patlatalım, vur patlasın, çal oynasın diye gören, hiç sonuca dair bir sorumluluk görmeye yanaşmayan bir algı, bu muazzam gökleri ve yeri sanki Cenab-ı Hak yaratmışsa bile Allah'ı var tanıyanlar açısından söylüyorum. Ama öylesine yaratmış diye belleyen bir yaklaşım içerisindeler. İnsanların çoğu Cenab-ı Hakk'ı var eden kudret olarak Ebu Cehil de dahil olmak üzere kabul ettikleri halde neden hayata bakan yüzüyle Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluk duymuyorlardı derseniz işte böyle dinlerini kırekledikleri için, böyle akıllarını akletmelerini böyle kırekledikleri için fark etmiyor. Onlara kalkıp sorsan gökleri yeri kim yarattı? Allah diyorlar. Seni kim yarattı? Allah diyorlar. Fakat hayatları boyunca hayata dair ve hayatın sonucuna dair en küçük bir sorumluluk düşünüyorlar mı? En küçük bir sorumluluk duyuyorlar mı Yaradan'a karşı? Hayatı onun adına yaşamak ve ona dönünce hayatın hesabını vermek gibi bir düşünce onların karar almalarında, onların tercihlerinde etkili oluyor mu? Haşa! Hayata böyle bakmıyorlar. O zaman Cenab-ı Hak bizi abes olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. O zaman Cenab-ı Hak gökleri ve yeri eğlence olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. Böyle göre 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 geldikleri sonuçta Allah onları ansızın azap ile yakalayınca eyvah biz yanlış yaptık dediler. قَالُوا يَا وَيْلَنَا inna kunna <laughs> Cenab-ı Hak dedi ki başınızı kaldırın bir güneşe bakın Huvellezî ce'aleş şemse dıyâ'a. O güneşi dıya kılan, size onu böyle meşale gibi ışık saçan kılan biziz. Huvellezî ce'aleş şemse Vel kamara Başınızı kaldırın, aya bakın. Ayı nur, aydınlık kılan odur. Ve <laughs> kaddarahu Ve onu menziller halinde takdir eden Cenab-ı Hak, لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّن۪ينَ وَالْحِسَابِ Yılların sayısını bilesiniz, hesabı bilesiniz, zamanı tıkır tıkır işleyen, ilerleyen bir süreç olarak hesaplayasınız. Sona dair, sürecin akıbetine dair hazırlığınız olsun, zamana karşı farkındalığınız olsun. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّن۪ينَ وَالْحِسَابِ مَا خَلَقَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ اِلَّا بِالْحَقِّ Bunları Allah boş yere değil ancak hak üzere yarattı. يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ Böyle ayetleri ayrı ayrı önünüze koyuyoruz ama kimler için? İlim yapan bir toplum için. İlim yaparsa hak üzere yaratıldığını görecek. İnne fi ihtilafil leyli ven nahari gündüzün dön değişiminde dönüşümünde İnne fi leyli ven ve ma halakallahu fi's semawati vel ve göklerde ve yerde Allah ne yaratmışsa bunlarda le <laughs> ayetin hepsinde ayetler var li kavmin yettequn sakınan bir topluluk için sakınmaya dair Süreçte sorumluluğa sahip çıkıp sorumsuz davranmaktan uzaklaşmanın adı sakınım. Çünkü sonucu olacağını, yapacağım her yanlışın bana bir bedeli olacağını değerlendirdiğiniz andan itibaren filiz veriyor sorumluluk ve sorumluluğa bağlı olarak sakınım yani takva. Tüm bunları takvanızı beslesin. Zamanı hep kendi açınızdan içinde bulunduğunuz ve tükenmekte olan size alan daraltan bir bir şey olarak değerlendirmenize, anlamanıza açık hale getirdik ki farkında olasınız. Dolayısıyla biz size tuzak kurmadık. Biz size gayri ciddi yaklaşıyormuş gibi yapıp sonra ansızın yakalayıp çok ciddi sonuçlara sizi mahkum ve mecbur bırakıp mağdur etmedik. Hepsini açık açık söyledik. تيكتكويدك ayrı ayrı bile bile أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته